İnsan dindar olarak dünyaya gelmez. Yakın ve uzak çevresinin etkisiyle zamanla dindar bir kişilik kazanır. Dindarlığın temellerinde sosyal öğrenme, toplumsallaşma ve eğitim rolleri belirleyicidir. Dindarlık, doğuştan gelen inanma yetisiyle birlikte sosyokültürel etkinliklerle ortaya çıkıp gelişen kişisel bir dini yapılanmadır. Önce taklitle başlar, sonradan özdeşleşme ve eğitimle içselleştirilerek sistemleşir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, dindarlık, sosyal öğrenme, model alma yoluyla öğrenme, gözlemleyerek öğrenme, taklit, özdeşleşme, içselleştirme, toplumsallaşma ve dini eğitimdir. Programı izledikten sonra, dindarlığın gelişmesinde sosyal öğrenmenin rolü nedir? Toplumsallaşmanın dindarlık gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir? Eğitimin dindar bir kişilik kazanmadaki rolü nedir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
İlk zamanlardan beri insan-din ilişkisinin kaynağını, boyutlarını ve sonuçlarını ele alıp yorumlayan pek çok açıklama biçimi ortaya atılmıştır. Bu süreçte din ve dindarlıkla ilgili ortak tanımlamalara ulaşılamamıştır. Ancak araştırmacılar dindarlığın gelişmesinde sosyal, kültürel kaynakların önemli bir rolü olduğu konusunda birleşirler. Dindarlığın sosyal ve kültürel kaynakları ise sosyal öğrenme, toplumsallaşma ve eğitimdir. Her insanın kişilik gelişiminde özellikle taklit ettiği veya benzemeye çalıştığı belirli özdeşim örnekleri ve davranış modelleri vardır. Bu açıdan sosyal çevrede gerçekleşen en yaygın öğrenme, model alma, gözlemleyerek öğrenme, taklit, özdeşleşme ve içselleştirme süreçlerini kapsar. İnsanın kişilik ve kimliği büyük ölçüde seçtiği modellerin görüş ve davranışlarından etkilenerek oluşur. Buna model alma yoluyla öğrenme denir. Modelle öğrenme, hayatın her aşamasında geçerliliğini koruyan bir öğrenme biçimidir. Araştırmalara göre dini tutum ve davranışların temellenmesinde en etkili faktör ilk çocukluk dönemindeki aile ilişkileridir. Bu dönemde en fazla taklit edilen ve özdeşleşilen modeller anne babadır. Çocuk, anne babasının davranışlarını taklit etmeye ve onlara uygun davranmaya çalışır. Böylece dini davranışlar da çocuğun dünyasında yer eder. Artan yaşla birlikte çocuğun arkadaş gruplarına yönelmesi, model anlayışında da farklılaşmalara yol açar. Çocuğun özdeşim örnekleri değişir, yeni modeller güç kazanır.
İlkokul yıllarında başta arkadaşlar olmak üzere öğretmenler, medyada sıkça gündeme gelen çeşitli meslekten ünlüler yeni özdeşim örnekleri olabilir. Ergenlik döneminde en güçlü model akranlardır. Özellikle çocukluk döneminde olumlu bir dini gelişim yaşayanlar, ergenlikte en çok dini açıdan güvendikleri modellere yönelirler. Bu yönelişin amacı sadece ergenin açıklayamadığı metafizik sorulara cevap bulmak ya da dini sorunlara çözüm aramak değildir. Ergen, belirli bir kimlik yapısı ve hayat görüşü geliştirmek, uygun davranış kalıpları bulmak için dini rol modeller seçer. Dindarlığın temellenmesi ve gelişmesinde en önemli sosyal öğrenme imkanlarından biri, kuşkusuz vakıf, dernek, cemaat gibi sivil teşekküllerin oluşturduğu dini gruplardır. Bu gruplar öne sürdükleri kişilik ve davranış modelleriyle üyelerinin dini yaşantılarını doğrudan etkiler. Bu tür grupların aidiyet, kimlik ve bilgilenme gibi pek çok ihtiyacın din bağlamında giderilmesinde önemli bir boşluğu doldurduğu saptanmıştır. Basit olarak toplumsallaşmayı, insanın zamanla toplumun bir üyesi haline gelmesi olarak tanımlayabiliriz. Bu süreç içinde insan, yaşadığı toplumun kültürel değerlerini öğrenir ve benimser. Genel anlamıyla bir yaşam biçimi olan kültür ise bir topluma özgü tüm ifade ve etkileşim şekillerini içerir. Din, bu anlamda kültürü oluşturan, zenginleştiren ve koruyan önemli bir öğe olarak karşımıza çıkar. Mimariden sanat ve edebiyata, dilden örf ve adetlere kadar her kültürel öğede dinin izlerini görmek mümkündür. Dini ve ahlaki karakter gelişimi yaşamın ilk yıllarında kültürel öğelerle ve diğer insanlarla etkileşimle başlar. Yaşam boyunca da değişip gelişmeye devam eder. Birey, dinle ilk kez ailede tanışır. Bu karşılaşmanın kalitesi ve işe yararlılığı, ailenin dine bakış açısına göre değişir. Çocuk, çevreyle ilişkilerinin başladığı andan itibaren toplum ve kültürdeki dini çeşitlilik ve zenginliğin de farkına varır. Bu fark ediş, onu toplumun dini uygulamalarına ve kültürün dini muhtevalarına ortak kılar. Zamanla toplumsallaşmadan edindiği dini birikim, karakterinin temel çizgisini belirler ve böylece dindar bir kimlikle hayata katılır. Öteden beri etkilendiği çevreyi bu kez kendisi etkilemeye başlar. Dindarlık uzun soluklu bir dini yapılanmadır. Temelleri çocukluk yıllarında atılır. Tıpkı kişilik gelişimi gibi dini gelişim de yaşam boyu sürer. Dindarlık aile ortamında temellenir. Daha sonra okul, kurs, ibadethane, vakıf gibi sivil ve resmi eğitim kurumları aracılığıyla geliştirilir. Aile eğitimi çerçevesinde çocuk daha çok pasif alıcı tarafı, anne baba ise aktif verici tarafı temsil eder. Dolayısıyla aile içi din eğitimi psikolojik hazırlık açısından çocuğun en kolay şekillendiği eğitim sürecidir.
Okul çağı ile birlikte çocuk, ailede şekillendirdiği ilk dindarlık biçimiyle çevreye açılır. Pek çok olguyu yakından görerek etkilenir ve dini olgularla ilişki kurar. Çocuk, çevresinden ve doğuştan gelen içsel eğilimlerle gelecekte yaşayacağı dini inançları bu aşamada sistemleştirmeye başlar. Yaygın ve örgün eğitim kurumlarında verilen dini eğitimin dindarlık adına temelde iki önemli işlevinden bahsedilebilir. Öncelikle bu kurumlarda verilen din eğitimi, aile çevresi ve diğer dini kurumlardan edinilen dini birikimin doğruluk ve yeterliliğini sınama imkanı verir. Ayrıca güncel dini bilgi ve deneyimlerin kazanılması noktasında önemli imkan ve fırsatlar sağlar.
Her insan, diğer sosyal yapılardan farklı özelliklere sahip bir toplumda doğar. Zamanla içinde yaşadığı toplumun kültürel değerlerini öğrenir ve benimser. Din, kültürü düzenleyen ve şekillendiren en önemli kurumların başında gelir. Çocuğun kültürle tanışması, aynı zamanda dinle tanışması demektir. Bu tanışıklık, bir taraftan model aldığı kişilerin etkisiyle, diğer taraftan toplumdaki dini kurumlarla olan etkileşimiyle ve eğitim yoluyla gerçekleşir. Sosyal bir varlık olarak insan, davranışlarına yön verebilecek anlam ve bütünlük arayışındadır. Din, ortaya koyduğu değerler sistemiyle insan bütünlüğüne hitap eder. Aynı zamanda bireyin toplumla barışık ve uyumlu olmasını sağlayacak temel ahlaki ölçüler verir. Dini modeller bu ölçülerin somutlaşmış yansımaları olarak işlev görür. Birey, çevresiyle girdiği çok yönlü etkileşim sonucunda kendine özgü farklılaşmış bir dindarlık biçimi geliştirir. Bu programda dindarlığın sosyal ve kültürel kaynakları üzerinde duruldu. Dindarlığın gelişmesinde sosyal öğrenmenin rolü nedir? Toplumsallaşmanın dindarlık gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir? Eğitimin dindar bir kişilik kazanmadaki rolü nedir? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Din Psikolojisi ders kitabınızın 3. ünitesinde bulabilirsiniz.